Videosuyla sizlerleyim. Hepinize merhaba. <clears throat> Ben Alper. Bugün Kargo Simülatör'de yük taşıyacağız arkadaşlar. Fazla uzak bir yere gitmeyeceğiz. Samsun'a kadar gideceğiz Espiye'den. İlk olarak kendimden bahsetmek istiyorum. Videoya başlamadan önce bu arada yükü seçmiştim. Birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Alper. Kanalımı yeni açtım. Sadece iki abonem var. Yani abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri açıp güzel bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Çok da ağır büyük değil. sekiz ton. sekiz tonsa bu tur uçar. Lan! İlkten kaza yapıyorduk he. Çılgın sürücü. Çılgın sürücü iki tekere kalktı tırla. Çok haber. sekiz tonsa sıkıntı abi. Tır uçar valla. <coughs> Baksana ya, jete kalktık ilkten. Allah, ne oldu lan? Arabayı uçurduk. Hemen arkadaşlar geri devam edelim. Fazla bir yol değil. iki yüz altmış kilometremiz var. Az kala vuruyorduk arabaya. Yatırımın böyle görüntüsünü vermek istiyorum size. Garajımız İstanbul'da. Hemen gidelim. Allah. Hesabımızı sabitledik abi. E bu yine hızlanıyor. Ama hatasını düzeltmişlerdi. Buradaki hatayı düzeltmişlerdi. Ne ara geri hata oldu acaba? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Ve şok şok Subaru ile çarpıştık. Arabamdan Al işte yük hasar gelmiş biraz. Hızlı tır olunca ilk olarak ilk tırımla gitmeyi denedim. Yalnız o çok yavaş çıkınca mecburen hızlı tır almak zorunda kaldım arkadaşlar. Da bayağı hızlı bir tır. Volvo. Acaba kaç basıyor? Şu yükü bir ulaştıralım. Eğer videoda zamanımız kalırsa hop hız testine sokarız bir dorsesiz. Şu abi ya, jete kalktık. Siz de alttaki hız ibresinden ne kadar hızlı olduğumuzu görebilirsiniz. Kornamı göstereyim mi arkadaşlar? Kornamı gösteriyorum bakın. Kornayı bu yaptım. Yeni gelen bir tane kornaydı. What? Oo, kaza yaptık. Oo. Bu adamlar eğimli yere ev koymuş. Oyun evi böyle. Oyun evi derken çocukların oynadığı evi kasket, kastetmiyorum. Oyunun içindeki şu evlerden. <coughs> Tır da çok hızlı ya. Hızlı olunca ister istemez yan yatabiliyor. Ben Samsun'a gidiyoruz. Samsunlulara buradan selam olsun. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Burnum ara sıra tıkanıp falan oluyor. Bunun için kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Çekmemi istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tam yüz kilometre kala duracağım artık. Kısa bir yol olsa da sonradan YouTube'a video yükleyemiyorum. O tarz hatalar oluyor. O yüzden videoyu bayağı kısa tutmam lazım. Fatsa'ya geldik. Ordu'nun ilçesi.
Şöyle ahanda Karadeniz kıyısındayız. Bakın sağda. Karadeniz bölgesi olduğu için etrafta çam ağacı dolu. Evet. Ünye'ye geldik. Bu videoda bitiririz galiba bu yükü. Video fazla uzun olunca ben YouTube'a yükleyemiyorum. Hata veriyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Ve kanalıma yeni gelenlere söylüyorum. Hey dostum, kanalıma yeni geldiysen zaten daha hiç kimse gelmedi. Alttan abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve güzel bir yorum bırakmayı unutma. Bunları yaparsan beni bayağı mutlu edersin. <coughs> Devam ediyoruz. Bakalım kaç kilometre kaldı. Oho geldik geldik. Hop makas atalım bir tane. İşte bu Jettir abi. Allah, Jettir abi değil, Jettir baba olacak o. Jettir baba. Şöyle Terme'yi de geçiyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar hiç kimsenin bilmediği yeni bir tane özellik keşfettim oyunda. Hani o sağa dönmeli böyle bir yerden ikinci çıkıştan böyle köprüsüne çıktığımız o köprülü kavşak gibi yerler var ya. İşte onlar da böyle bir tane yeni özellik keşfettim. Eğer o sağa dönen yerler böyle boş yere gidiyorsa, orada yol yoksa, ki siz zaten orada dubaları görebilirsiniz. Orada dubalar oluyor böyle. Yol çalışması yapmaya çalışmış Smosoft. Antalya'nın yakınlarında gördüm. Bir dakika, neresiydi bir göstereyim size. Göstereceğim de reklam çıktı.
صراع القادة والأنصار، سجالات الإعلام الرسمي والمناصر، والتنافس على تمثيل داعش.
Nere bu? Neyse kapatalım.
Arkadaşlar şu bucak var ya. Bakın bucak ileri böyle. Şurada Korkuteli'ne doğru giden bir yer var. Orası işte. İsterseniz bir gidip bakabilirsiniz. Ben böyle Kemer'den başka bir yere gelirken gördüm. Kemer'e giderken de gördüm oyunda. Hemen devam edelim. <clears throat> Artık bayağı az bir yolumuz kaldı. kırk beş kilometre. Kanalımın ilk videosuyla sizlerleyim. İlerisi de Bafra. Şansa ben de Bafralıyım. Bafralılara selamlar. Videoya giren Bafralılara. Evet. Girdik girdik. Evet. Şimdi tabelamız da göründü. Ha, oradan dönecekmişiz. Böyle büyük olunca trafik ışıkları oluyor. Bekleyelim. Dış kameraya geçeyim görebilmek için. Evet. Jetçiler turizm yolculuğumuz. Hatta Jetçiler Travel. Jetçiler Travel iyi yolculuklar diler. <clears throat> Şöyle. Ne oluyor lan? Tırı vurduk. Yanlışlıkla tırı vurduk. Çok genişten aldık galiba. Şöyle durayım da yükleri rahat alabileyim. Şöyle videomuzu izleyip yükümüzü bırakalım. Aşkı Viking oyunu reklamı.
Ha. Şimdi reklamlar için kusura bakmayın. Evet, bak yine çıkacak, yine çıkacak. Aa, çıkmadı. Normalde hep çıkardı ama. Evet arkadaşlar, bugün de ilk videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır. Abone olup bildirimleri açıp güzel bir tane yorum bırakmışsınızdır. Hepinize bay bay.